Sevgili seyircilerimiz, İngiltere'den herkese merhaba. Newcastle şehrinden. Bugünkü programımızda sizlere e, Türkiye ile İngiltere arasındaki araç fiyatlarını kıyaslamak istiyorum. Evet, bildiğiniz gibi Türkiye'de dövizin ve sonrasında e, vergilerin artmasıyla birlikte e, sıfır araç fiyatları uçtu. Dolayısıyla bu ikinci el fiyatlarına da yansıdı. İkinci el araç fiyatları da geçen yıla göre en az iki katına çıkmış durumda. İngiltere ile Türkiye arasında çok büyük bir uçurum olduğunu söyleyebiliriz. Mesela şu anda içinde bulunduğum araç iki bin dokuz bir dört otomatik Corsa. Buradaki fiyatı bin beş yüz pound. Türk parasına çevirdiğiniz zaman da on beş bin lira yapıyor sadece. Bu aracın fiyatını Türkiye'de ne kadar diye merak ettim. Aynı araç, aynı özellikte araç seksen üç bin ile yüz beş bin lira arasında. Yani aradaki farkı, uçurumu siz hesaplayın. Yani gerçekten çok büyük farklar var. Türkiye'deki yani insanımız yani zor şartlarda hayat mücadelesi veriyorlar. Birçok insan asgari ücretle geçinmeye çalışıyor. Yani birçok insan düşük maaşlara çalışıyor. Dolayısıyla bir araç alabilmek için yıllarca para biriktirmek gerekiyor. Oysa İngiltere'de birkaç aylık maaşınızla, Türkiye'deki tabirle ayağınızı yerden kesecek güzel bir araba alabilirsiniz. Yani gerçekten Türk halkı adına üzülüyoruz buradaki şartları, imkanları görünce. Yani buradaki devlet de bilebilir ve vergi almayı, vergi koymayı. Ama maalesef Türkiye'de yani normal vergiler toplanamadığı için devlet de en garanti olarak araçları görüyor. Araçlardan ve yakıttan en büyük vergiyi oralardan topluyor. Dolayısıyla Türkiye'de bir arabaya binmek çok pahalı hale geliyor. Şimdi isterseniz birkaç araç bayine gidip, araç pazarına gidip Türkiye ile İngiltere arasındaki araç fiyatlarını hep birlikte bir kıyaslayalım. Evet, sevgili seyircilerimiz, Newcastle'ın en ünlü otogalerilerinden Arnold Clark'tayız. Burada birçok araba seçeneği var. Modelleri oldukça yeni. Birazdan buradaki fiyatlara daha yakından bakacağız. Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırmaya çalışacağız. Burada çok sayıda araç var. Burası kapalı bölüm.
Ve dışarıda da çok sayıda araç var. Bazılarına daha yakından bakıp sizlere fikir olması açısından bazı fiyat örnekleri vereceğim. Mesela bu Nissan Qashqai iki bin on yedi model. Burada e, aracın kaç model olduğunu e, plakalardan anlayabiliyorsunuz. Plakalarda model yılı yer alıyor. O iki bin on yedi model e, Nissan Qashqai otomatik ve fiyatı e, on iki bin dokuz yüz doksan sekiz pound. Yani Türk, Türk lirasına çevirirsek de yaklaşık yüz otuz bin lira. Ee, sanırım bu araç Türkiye'de en az iki katıdır fiyat olarak. Burada da çeşitli e, taksit seçenekleri var. Pound lira ayrımını ortadan kaldırıp e, bakarsak olaya, yani iki yüz altmış bir liraya e, Türkiye'de bir insan Nissan Qashqai'yi alabilir mi? E, o <laughs> takdiri sizlere bırakıyorum. Ama burada insanlar rahat bir şekilde e, iki yüz altmış bir lira taksitle e, bu aracı alabiliyor. Evet, bu da Nissan Qashqai. Bu da iki bin on sekiz model. Bunun fiyatı da on dört bin iki yüz doksan sekiz lira. Yani yaklaşık yüz kırk üç bin lira. Sevgili seyircilerimiz, bu da e, Vauxhall Mokka. Türkiye'de Opel olarak bildiğimiz marka İngiltere'de Vauxhall olarak geçiyor. Aynı şekilde e, bütün e, modelleri var e, burada da. Bu da Jeep'i iki bin on dokuz model. E, yeni bir araç diyebiliriz. E, fiyatı da on üç bin dört yüz doksan sekiz pound. Yaklaşık yüz otuz beş bin lira. E, Türkiye'deki tabii fiyatlarını karşılaştırmayı sizlere bırakıyorum. Bu böyle bir aracı Türkiye'de o fiyata alabilir misiniz şu anda? Takdir sizlerin. Evet, bu da son dönemlerde Türkiye'de oldukça tutulan e, Skoda Octavia. E, iki bin motor, manuel, e, iki bin on yedi model. Fiyatı da on bir bin altı yüz doksan sekiz pound. Yaklaşık yüz on altı bin, yüz yirmi bin lira Türk lirasına çevirdiğimiz zaman. Burada da Audi bir araç görüyoruz. Fiyatı on iki bin iki yüz doksan sekiz pound. Yani Türk lirasına çevirirsek de yüz yirmi iki bin, yüz yirmi üç bin civarında. Biraz daha yakından bakalım. Audi A bir bir dört manuel ve benzinli. Bu da B M W, bu da iki bin on yedi model. Bunun fiyatı da on yedi bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Yani Türkiye'de yüz seksen bin lira filan. Bunu da biraz yakından bakalım teknik özelliklerine. B M W bir serisi hatchback, otomatik.
Evet, burada başka bir Audi görüyoruz. Burada iki bin on beş model. Ee, on üç bin dört yüz doksan sekiz pound. Bu aracı ayda iki yüz yetmiş bir pound taksitle de alabiliyorsunuz. Ve altmış ay vade yapıyorlar. Evet, burada da genelde işte Audi, Mercedes, B M W fiyatlar şöyle on altı bin dokuz yüz doksan sekiz, on sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz. Evet, şu B M W yirmi altı bin dokuz yüz doksan sekizmiş. Bu, bu şu B M W'yi de ayda dört yüz altmış beş pound'a alabiliyorsunuz. Bunun özelliklerine bakalım nelermiş. B M W dört serisi otomatik üç bin, üç bin motor. Ee, Türkiye'deki fiyatı da yaklaşık iki yüz yetmiş bin lira. Bu aracı iki yüz yetmiş bin liraya Türkiye'de şu anda almak mümkün değil sanırım. Bu da, e, Volvo'nun Jeep'i. Bunun fiyatı da yirmi yedi bin dört yüz doksan sekiz pound. Yaklaşık iki yüz yetmiş beş bin lira. Evet, bu da kocaman bir Jeep. Volvo'nun. Evet, burada Kia'nın bir Jeep'i var. iki bin yirmi model, yani en fazla bir yıllık bir araç. Bunun fiyatı da yirmi bir bin dört yüz doksan sekiz, yani iki yüz on beş bin lira filan. Kia'nın Jeep'i. Ee, teknik özelliklerine bakalım. Ee, Kia Sportage bir altı manuel ve benzinli. Hyundai'nin bir Jeep'i var. Onun fiyatı da yaklaşık yüz yirmi bin lira. on bir bin dokuz yüz doksan sekiz pound. Bu da iki bin on altı model bir Jeep. Türkiye'de Opel olarak bildiğimiz Vauxhall, e, markasının bir Jeep'i. E, bu da iki bin on üç model. E, altı bin dört yüz doksan sekiz pound, yaklaşık altmış beş bin lira Türk parasıyla. Ve bu aracı da ayda yüz otuz lira, yüz otuz pound taksitle alabiliyorsunuz. Evet sevgili seyircilerimiz, şu an dışarıya çıktık. Burada da iki tane Ford Fiesta görüyoruz. iki bin dokuz model ikisi de. E, fiyatları da birisi dört bin altı yüz doksan sekiz, diğeri de, e, dört bin iki yüz doksan sekiz. Yani, e, kırk üç bin lirayla kırk altı kırk yedi bin lira arasına iki bin dokuz model bu Ford Fiesta'ları alabiliyorsunuz.
Evet, şu Nissan Quasqai iki bin on dört model dokuz bin iki yüz doksan sekiz pound, doksan üç bin lira. Ford'un iki bin on üç model bir Jeep'i, ee, yaklaşık seksen bin lira Türkiye'deki parayla. Burada da yedi bin dokuz yüz doksan sekiz pound. Evet, fiyatlar genelde bu şekilde. Ee, internetten de baktığım, karşılaştırdığım zaman, e, buradaki fiyatlar Türkiye'nin en az yarısı. Hatta üçte bir fiyatına olan araçlar var burada. Ee, Türkiye'de gerçekten son dönemde hem dövizin yükselmesi hem vergilerin artması araba fiyatlarını uçurdu. Ee, dolayısıyla Türkiye'de araç almak çok lüks hale geldi. Ee, buradaysa fiyatların, yani buradaki alım gücüne göre, insanların gelirine göre çok çok normal olduğunu, her insanın neredeyse, e, araba rahat bir şekilde araba alabileceğini söyleyebiliriz. Evet, şu anda başka bir araç pazarındayız. Burada da iki bin on altı model bir Fiesta. dokuz bin yedi yüz doksan sekiz pound, yaklaşık doksan sekiz bin lira, yüz bin lira. Evet. Buradan da şöyle araçları göstereyim. Siz buradaki fiyatları onla çarpabilirsiniz. Ee, Türkiye'deki fiyatını bulmak için. Bir Audi, bir Toyota Yaris, Audi, evet, B M W, Seat'ın üzerinde fiyat gözükmüyor. Evet. Burada Skoda Fabia var. Ee, fiyatı bu şekilde. Audi, Audi, bunları genelde Audi. Evet sevgili seyircilerimiz, bu aracımız da Corsa. Bir arkadaşımın aracı. üç ay önce satın aldı. bin beş yüz pound'a aldı. Yani Türk parasıyla. Evet, on beş bin lira. Evet, aracımız bu şekilde otomatik bir dört Corsa. Kilometresi de düşük. Şu anda altmış beş binde. Evet, bu araçta dediğim gibi, e, Facebook Market'ten buldu. Gidip beğendi, satın aldı. Ee, dediğim gibi Facebook Market'te, e, çok daha ucuza araçlar bulmak mümkün. Tabii biraz, e, onu iyi kontrol etmek gerekiyor. Test etmek gerekiyor.
Sevgili seyircilerimiz, e, Türkiye'de bir e, araç satmaya karar verdiğinizde belli sitelere ilan veriyorsunuz. Bunlardan birisi sahibinden nokta com. E, bu bir reklam değil, <laughs> onu da belirteyim. E, ben de birkaç aracımı e, sahibinden nokta com üzerinden sattığım için ona örnek verdim. E, İngiltere'de de e, Facebook Market. E, isterseniz e, sahibinden nokta com'a ve Facebook Market'e girip benzer model ve benzer marka araçları bir kıyaslayalım isterseniz şimdi de. E, İlk önce sahibinden nokta com'dan bir araç seçtim. iki bin on yedi Kia Ceed dizel otomatik. Türkiye'deki fiyatı yüz doksan üç bin iki yüz elli lira. Peki benzer bir araç İngiltere'de ne kadar? Bu da Facebook Market'ten bulduğum benzer bir araç. iki bin on yedi Kia Ceed. Aynı özellikte. İngiltere'deki fiyatı ise sekiz bin dokuz yüz doksan bir pound. Yaklaşık doksan bin lira. Evet, sahibinden nokta com'dan başka bir araç. Volkswagen Passat bir altı iki bin on üç dizel otomatik. Türkiye'deki fiyatı iki yüz elli yedi bin lira. Antalya Manavgat'tan verilmiş ilan. Facebook Market'teki benzer bir araç ise iki bin on üç Volkswagen Passat bir altı. İngiltere'deki fiyatı ise benzer bir aracın altı bin yedi yüz elli pound, yani yaklaşık altmış sekiz bin yetmiş bin lira civarında. Yine sahibinden nokta com'dan başka bir araç iki bin on yedi Renault Megane bir beş dizel otomatik. Türkiye'deki fiyatı iki yüz on dokuz bin dokuz yüz T L olarak verilmiş. Benzer bir aracın İngiltere'deki fiyatı ise on bin dört yüz seksen iki pound, yani yaklaşık yüz beş bin lira. Seyircilerimiz, şimdi de isterseniz birkaç ünlü markanın hem Türkiye'deki web sitesine hem de İngiltere'deki web sitesine girip sıfır araçları bir kıyaslayalım. Türkiye'de nasıl, İngiltere'de nasıl? Evet, Renault, Renault'un İngiltere sayfasındayız. Renault Kadjar, onu seçtim ben. İngiltere'deki başlangıç fiyatı yirmi dört bin altı yüz doksan beş pound. Yani yaklaşık iki yüz elli bin lira diyebiliriz. Peki Türkiye'de bu model kaç liradan başlıyor? Evet, bu da Türkiye'nin sayfası. Türkiye Renault'un sayfası. Türkiye'de de Kadjar araçlar üç yüz elli sekiz bin dokuz yüz liradan başlıyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, lütfen e, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, abone olmayanlar için söylüyorum. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı da tabii ki istiyoruz. Ee, kendinize iyi bakın. İngiltere'den herkese çok selamlar. Görüşmek üzere.